Merhaba sevgili arkadaşlar, Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yine yapımı çok kolay, muhteşem bir model yapacağız arkadaşlar. Modelimi ben şöyle Alize'nin angora ipiyle yaptım. Şöyle tiftik bir ip arkadaşlar. Çok şık, çok güzel duran harika bir ip. Gerçekten modellerimiz bu iple harika oluyor. Şimdi ipimi ben kenara alacağım şöyle ve modelimi sizlere göstereceğim. Bakın çok şık, harika bir model. Modelimizden yelek, hırka, kazak, süveter, bebek yeleklerinde, bebek kazaklarında ve bebek süveterinde kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ben modelimi bırakacağım şöyle ve yapımına başlayacağım. Şöyle tek bir model üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Hemen ipimi alıyorum. Şöyle modelimi de kenara, ipimi de kenara alayım. Farklı bir iple göstereceğim sizlere. Şimdi modelimi zincir çekerek başlıyorum. Evet, bakın bu kadar yeterli bana zincir. Şimdi dönüyoruz. Hemen bir, iki, üç, dört, dördüncü zincire giriyorum. Ve şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı doladım. Yanındaki zincire giriyorum. Tekrar ikili bir trabzan. Yanındaki zincire giriyorum. İkili bir trabzan. Yanındaki zincire giriyorum. İkili bir trabzan. Bakın bu şekilde tra- alt trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ben trabzanımı yaptım. Gördüğünüz gibi. Sizler buradaki trabzanımızı iki ya da üç sıra yapabilirsiniz ya da böyle tek sıra olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi burada dönelim. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Tığımı doladım. İlk trabzanımı atlıyorum. Yanındaki trabzana geçiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört. Bakın zincirle birlikte beş trabzan oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. bir, iki trabzan atladım. Üçüncü trabzana şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı trabzana girdim. Bakın bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi bir, iki zincir çektim. Tığımı bakın şöyle göstereceğim. Dolamadan bir, iki tane trabzanı atladım. Üçüncü trabzana girdim. Ve buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar iki zincir. bir, iki. Tığımı doladım. bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzana. Bir trabzan yaptım bakın. Tığımı doladım. Yanındaki trabzana giriyorum. Şöyle iki. Yanındakine giriyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane trabzan yaptım. Tekrar bir, iki zincir çektim. bir, iki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzana. Şöyle sık iğne ile bağladım. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzana girdim. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı trabzana girdim. Şöyle bakın bir tane daha yapıp minik bir yuva yaptım. Şimdi iki zincirim var. bir, iki. bir, iki tane trabzan atladım. Üçüncü trabzana girdim. Böyle sık iğne ile bağladım. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. iki trabzan atladım. Üçüncü trabzana. Burada kalan trabzanlarımızı örelim arkadaşlar. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın yedi tane trabzan oldu. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ilk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi üç zincirimi çektim. Geriye dönüyorum. Tığımı doladım. İlk baştaki trabzanı atlıyorum. Yanındaki trabzana girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bakın trabzan yaptım. Kenardaki zincirimizle yedi oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Burada bakın iki tane trabzanı bir trabzana yapmıştım. Yuva yapmıştım. Yuvama girdim. Buraya bir tane şöyle trabzan. Şimdi iki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı yere girip bir trabzan daha yaptım bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen ilk baştaki trabzana giriyorum. Şöyle bir. Yanındakine girdim iki. Burada yedi tane trabzanımız var. yedi trabzanı da böyle tepesine girerek atlamadan yapıyoruz arkadaşlar. Bakın yedi tane trabzanımı yaptım. Şimdi dört zincir. üç, dört. Tığımı doladım. Bakın hemen yuvamın içerisine giriyorum. Şöyle bir trabzan. iki zincir. Tığımı doladım. Aynı yuvaya giriyorum. Bir trabzan. Şimdi dört zincir. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Şuradaki ilk baştaki trabzanıma giriyorum. bir, iki, üç. Bakın dört tane trabzanımı yaptım. Tığımı doladım. Bir de burada zincirimiz var. Dönerken çekmiş olduğumuz zincirin tam tepe noktasına giriyorum. Şöyle bakın göstereceğim. Şöyle tepe noktasına girdim. Ve buraya üçlü bir trabzan yapıyorum. Kenar olduğu için arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Geriye döneceğim. Bakın bu şekilde. Şimdi bir böyle yine devam edelim. Hemen yanındaki trabzana girdim. Buradaki trabzanlarımı bakın yaptım. Şimdi iki zincir. Bakın şöyle burada dört zincirimiz var. Şöyle zincirin altından belini kavrayarak sık iğne ile bağladım. bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen ara boşluğuna giriyorum. Şöyle bir trabzan, iki zincir, aynı boşluğa girdim. Bir trabzan.
Şimdi iki zincir. Hemen zincirin belinden kavrayarak şöyle sık iğne ile bağladım. Bir, iki zincir, tığımı doladım. İlk trabzana giriyorum. bir. Yanındakine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın üç sıra yaptım. Şimdi yine iki zincir. Hemen şöyle boşluğa girdim. Bağladım. bir, iki, üç. Pardon, iki zincir, tığımı doladım. Ara boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan, iki zincir çektim. Tekrar bir, iki zincir, hemen boşluğa girdim. Şöyle sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Tekrar bir, iki zincir, tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzana girdim. Bir trabzan. Şöyle iki, şöyle üç, dört, beş, altı ve zincire giriyorum. yedi oluyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bu sıramı da bu şekilde tamamladım. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Hemen ilk trabzan atlıyorum. Yanındaki trabzana geçiyorum. Yanındakine giriyorum. Buradaki trabzanları atlamadan tek tek yapalım arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Yaptıkça yapacağınız gelecek. Yapasınız gelecek ve muhteşem bir model ortaya çıkacak. Burada dört zincirim var. Tığımı doladım. Hemen şöyle ara boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki zincir. Tekrar tığımı doladım. Aynı boşluğa girdim. Bir trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı doladım. Bakın burada yedi tane trabzanımız var. İlk trabzana girdim ve bir trabzan. Yanındakine giriyorum. iki. Yanındakine giriyorum. üç. Yanındakine giriyorum. Şöyle dört.
beş, altı ve yedi arkadaşlar. Burada şimdi modelimizi kuracağız. Zincir çekelim bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle tutalım. Ve sekiz zincirimiz var. En altta bakın şuradaki e, alt trabzanımız değil, üstte model kurduğumuz trabzandan sayalım. bir, iki, üç, dördüncü trabzana şöyle giriyorum. Ve buradan sık iğne ile zincirimi bağladım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane zinciri çektim. Şimdi bakın şuradaki trabzanıma şöyle tepeden girdim. Ve buraya sık iğne ile bağladım. Bakın ilk görüntü bu. Hemen burada tığımı doladım. Zincirin belinden kavrayarak ikili bir trabzan yaptım. Tekrar tığımı doladım. Yine ikili bir trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on bir tane şöyle trabzanımı yaptım. bir, iki zincir çektim. Yine aynı yere bakın tığımı dolamadan girdim, aşağıya indim. Şimdi bakın şöyle çevrildi. Şuradaki zincirime şuradan şöyle girip tutuyorum. Ve sık iğne ile girip bir sık iğne yaptım. bir, iki zincir çektim. Tığımı doladım. Aynı yere giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şuraya bir tane de şöyle sık iğne ile bağladım. Burada bir, iki, üç, dört zincirim var. Tığımı doladım. Bakın hemen şuradaki yuvama girdim. Bir trabzan. Şöyle modelimi göstereceğim. Bakın bu şekilde.
Zincirimizi buraya bağladıktan sonra on bir trabzan yaptım. iki zincirle tekrar sık iğne ile aşağı indim. Buradaki zincirime sık iğne ile geçiş yapıp tekrar trabzanımı yaptım. Son olarak sık iğne ile kapattım. Şimdi devam edelim. bir, iki zincir, tığımı doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört zincir, tığımı doluyorum. Hemen şuradaki ilk trabzana girip buradaki trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç, dört ve son olarak zincire giriyorum. Üçlü bir trabzan, beş. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın arkadaşlar, modelim bu şekilde. İlk modelimi oluşturdum. Şimdi dönelim. Tığımı doladım. Şöyle ikinci trabzana girdim. İlk trabzana değil. bir, iki, bakın şuradaki yuvaya girdim. bir, iki, tığımı doladım. Tekrar bir trabzan, iki zincir, aynı yuvaya giriyorum. Bakın bir trabzan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki yuvamız bu şekilde devam ediyor. Buradaki kelebeklerimiz de aynı şekilde. bir, iki zincir, yine aynı bakın boşluğa girdim. Yine kelebek yapıyorum. iki zincir, tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzanın tepesine girdim. Bakın şöyle. Burada yine yedi tane trabzan yapıyorum. Yanındakine giriyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane trabzan oldu. Şimdi iki zincir, bir, iki. Bakın şuradaki dört zincirin boşluğuna giriyorum. Buraya bağlıyorum. bir, iki zincir, tığımı doladım. Hemen yuvama girdim. Bir trabzan. bir, iki zincir, tığımı doluyorum. Yine aynı yuvaya giriyorum. Şöyle bir trabzan, iki zincir. Evet. bir, iki, tığımı doladım. İlk trabzana girdim. üç, dört, beş, altı, şöyle girdim, yedi. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum.
Tığımı doluyorum. Hemen yanındaki trabzana girip kenardaki trabzanlarımı tek tek atlamadan yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen buraya bir trabzan. bir, iki zincir. Tekrar bir trabzan. Şimdi yine dört zincirim var. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen ilk trabzana giriyorum. Şöyle bir trabzan. Yanına girdim. Bakın iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen ara boşluğa girdim. Şöyle bir trabzan, iki zincir, tekrar bir, bir, iki, iki, üç, dört zincir, tığımı doladım. Şuradaki ilk trabzana girdim. Yanına giriyorum. iki, üç, dört ve zincire giriyorum. beş. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın ikinci modelden sonraki ikinci sıra. Bu şekilde iki sıra daha yapıyoruz arkadaşlar. Tığımı doladım. Şimdi iki zincirim var. Bakın şuradaki boşluğa girdim. bir, iki zincir. Hemen yuvama giriyorum. Bir trabzan. bir, iki zincir. Tekrar bir trabzan. bir, iki zincir. Boşluğa girdim, bağladım. bir, iki zincir. İlk trabzana giriyorum. Yanındakine girdim. bir, iki zincir. Boşluğa giriyorum. Bakın bağladım. bir, iki zincir. Tekrar bir, iki zincir. Yine aynı yuvaya girdim. Bakın şu şekilde yuvamı yaptım. Şimdi iki zincir. Boşluğa girdim. bir, iki zincir. İlk trabzana giriyorum. Şöyle bir, şöyle iki, üç, dört, beş, altı ve zincire giriyorum. yedi. bir, iki, üç. Hemen dönüyorum. Bakın bu sıramızda ikinci modelimizi başlayacağız. İlk trabzanı atlıyorum. Yanındaki trabzana giriyorum. Hemen yanındakine. Şimdi dört zincir. üç, dört. Tığımı doladım. Yuvaya girdim. Şöyle bir trabzan. bir, iki zincir. bir, iki, üç, dört. Tığımı doladım. Hemen şuradaki ilk trabzanıma girdim. Bir trabzan. Yanına giriyorum iki. Yanına giriyorum üç. Yanına giriyorum dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burada sekiz tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet arkadaşlar, bakın sekiz zincirimi çektim. Şimdi bir, iki, üç, dördüncü trabzana bakın. Dördüncü sıraya şuraya bakın. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şöyle dördüncü trabzana şu şekilde giriyorum. Ve buraya sık iğne ile bağladım. Tekrar sekiz zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın bu şekilde sekiz. Şöyle çevirelim. Şuradaki en baştaki trabzana girdim. Buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir görüntü oldu. Şimdi burada hiç zincir çekmiyorum. Tığımı doluyorum. on bir tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz, on, on bir. iki zincir çektim. Tığımı dolamadan aşağı inip buraya sık iğne ile bağladım. Şimdi şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde çevrildi. Tığımı dolamadan şuraya bakın diğer zincirime geçiyorum. Ve buraya sık iğne ile bağladım. Tekrar iki zincir. Tığımı doladım. Yine on bir tane trabzan. bir, on trabzan, on birinci sık iğne olacak burada. Evet, gördüğünüz gibi üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle dokuz tane yaptım. dokuz, on, bir de sık iğne yapıyorum. on bir oldu. Ve döndürdüm bakın. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı doladım. Hemen şuraya yuvaya girdim. Bir trabzan, iki zincir, tekrar giriyorum. Bir trabzan. Bakın arkadaşlar, şöyle ben sizlere göstermek istiyorum. İkinci modelimi de bu şekilde yaptım. Şimdi başa gelelim. üç, dört. bir, iki, üç zincir çektim. Evet arkadaşlar, bakın modelim bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. İster e, iki şekilde göstereceğim sizlere. Bakın, isterseniz bu şekilde iki tarafını aynı yapabilirsiniz. İsterseniz şu modelimizi buraya koymayıp sadece kelebeğimizi koyarak modelimize başlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde. İster böyle yaparsınız, İster bu şekilde. İki türlü hangisi hoşunuza giderse onu tercih edip yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Deneyen arkadaşlara kolay gelsin. Aklınıza takılan herhangi bir yeri olursa Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabından ve Elvan'ın Sihirli Dünyası YouTube kanalından bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Elvan'ın Sihirli Dünyası Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Oradan da yaptığım modelleri görebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Zili aktif hale getirerek çektiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda buluşana dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.